Herkese merhabalar. PS güncelleme geldi. UEFA Euro 2024 güncellemesi geldi. Şimdi dilerseniz gruplara bakalım. Ben Türkiye'yi seçtim. F grubundayız. Rakiplerimiz Portekiz, Çekya, Gürcistan. Hiç hata yok. Gerçek hayattaki rakiplerimiz de böyle. Diğer gruplarda bakın. E grubu Ukrayna, Slovakya, Belçika, Romanya. D grubu Hollanda, Fransa, Polonya, Avusturya. A grubu Almanya, İskoçya, Macaristan, İsviçre. B grubu İspanya, Hırvatistan, İtalya, Arnavutluk. C grubu Slovenya, Danimarka, Sırbistan ve İngiltere'den oluşuyor gruplar. F grubunda da tabii ki Türkiye var. İlk maçımız Gürcistan'la olacak. Şimdi dilerseniz maça başlayalım. Stadyumu değiştiremiyoruz. Maça başlayacağız. İsteyenler oynayabilir. Ben bu videoyu yayınladığımda zaten görecek herkes. PS güncelleme geldi. UEFA Euro 2024 güncellemesi geldi. Bir kez daha hatırlatayım. İsteyen herkes oynayabilir. Şimdi formaları seçelim. E-futbol forması da var ama bence ben Türkiye'nin bu beyaz formasını seçmeyi doğru buluyorum. Gürcistan'da iki beyaz forma karışır diye şu siyah formayı seçiyorum. Gürcistan'da da formalar karışmasın diye. İlk önce kadroyu yapacağız. İşte Türkiye'nin kadrosu. Şu anda kadroyu ayarlayacağız. Cengiz Ünder'i buraya aldım. Arda Güler GF'de yani geri forvette. Salih Özcan'ı buraya aldım. Ondan sonra yedeklere bakalım. Renan Orkun Kökçü, Abdülkadir buraya uygun olur diye düşünüyorum. Buraya koydum. Semih Kılıçsoy forvetti.
Evet, kadromuz böyle olacak. Ama maça başlamadan bir sağ beke de bakmak istiyorum. Stoperde Abdülkerim de olsun. Çağlar'ı çıkartalım şimdilik. Abdülkerim burada. Merih Demirel'le beraber oynayacak. Sağ bekte Zeki Yavru var. Zeki Yavru çıkartıp Eren'i koyalım. Ferdi'yi sağ beke alıp Eren'i de sol beke yerleştirip ve kadromuz böyle. Şimdi maça başlayabiliriz artık. Milli takımımız konuşma yapıyor. İşte Abdülkerim görüntüde. Konuşmaları geçiyorum daha hızlı olsun diye. Evet, işte stat gözüküyor. UEFA Euro 2024'te ilk maçımız Gürcistan'la ve yapacağız şimdi. Oyuncular sahaya geldi. Bir tarafta Türkiye bayrağı, bir tarafta da Gürcistan bayrağı. İşte Türkiye taraftarı ekrana geldi. Şimdi Gürcistan taraftarı ekrana geldi. İşte Türkiye bayrağı görüntüde. Milli marşlar okunuyor. Bu ilk maç olduğu için milli marşları geçmiyorum. Yoksa geçerdim daha hızlı olsun diye. İlk maç olduğu için hem ilk defa oynuyorum bunu. Bir test edeyim bakayım nasıl görünüyor diye ve 11'ler ekrana geliyor. Kaleci Mert Türkiye'de. İşte Eren Elmalı, Abdülkerim, Merih Demiral, Zeki, Ayferdi. Şimdi yedekler ekrana geliyor Türkiye'de. Türkiye'nin kadrosu gösterildi. Şimdi sıra Gürcistan'da. Gürcistan'ın kadrosu gösteriliyor. Şu anda yedekleri gösteriliyor. İnşallah Türkiye'miz güzel bir sonuç alır bu Euro 2024'te.
Semih Kılıçsoy topun başına geldi. Ve Semih Kılıçsoy dokundu. Maç başladı. Maça Türkiye başladı. Abdülkerim. Merih. Ferdi'ye pas. Ferdi. Pas yapıyor Türkiye'miz. Merih. Abdülkerim. Pas Eren'e. Eren. Abdülkerim. Uzun bir pas Ferdi'ye doğru. Şimdi atağa çıkabiliriz. Ferdi. Berat. Cengiz Ünder. Cengiz. Geçemedi Cengiz. Bir pas Berat. Merih Demiral. Abdülkerim. Abdülkerim'den pas. Bir pas. Semih. Semih. Vuramadı Semih. Pas. Abdülkerim. Arda. Semih. Semih vurdu savunma. Köşe vuruş kullanacak Türkiye'miz. <coughs> İşte Arda'nın pası, Semih'in vuruşu. Savunma. Korner. Hakan Çalhanoğlu kullanıyor. Köşe vuruşunu Hakan yaptı ortayı. Kafayla uzaklaştırdılar. Berat verdi. Şu an Ferdi'de top. Hakan. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz kaleci. Klare. Çok güzel geçti Cengiz. Ama golü bulamadı. Abdülkerim. Gürcistan geliyor. Bir pas içeriye, son anda offside. İşte offside pozisyonu görüntüye gelmişti. Mert Günok kullandı. Semih. Berat. Hakan. Pas Eren'e. Eren'den pas. Abdülkadir. Abdülkadir. Abdülkadir yaptı ortayı. Bir kafa kaleci. Semih Kılıçsoy'la gole yaklaştı Türkiye'miz. Uzun bir pas burada. Abdülkerim kafayla. Eren. Uzun bir pas ve güzel bir pas. İsabetli pas. Cengiz'e. Cengiz. Cengiz harika geçti Cengiz. Kaybetti topu. Shockley.
Bir pas son anda. Berat. Arda Güler. Arda Güler'den çok güzel pas. Abdülkadir. Abdülkadir kaleci. Player. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Eren Elmalı. Pas. Arda. Çok güzel pas ama Semih'e gelmedi. Abdülkadir Ömür. Arda Güler. Pas. Şimdi içeriye vuruş, top dışarıda. Abdülkadir Ömür'le gole yaklaştı Türkiye. Claire uzun gönderdi. Merih Demiral kafayı vurdu. Arda. Pas şimdi geçmeli. Semih son anda. Son anda kaleci. Eren Elmalı vurdu kafayı. Ferdi. Hakan. Cengiz. Cengiz. Cengiz yaptı ortayı. Kafa. Bir kez daha top Gürcistan kalecisinde, yani Clayer'da. Uzun gönderdi Claire. Abdülkerim orada. Rahatça kafayı vurdu. Mert aldı eline. Mert. Ferdi'ye doğru Ferdi. Vurdu kafayı Ferdi. Faul. Serbest vuruş kullanacak milli takım. Serbest vuruş almayı başardı Cengiz. Hakan verdi pasını Cengiz'e. Cengiz, Arda, Arda, Arda. Orada her videoda Euro 2024 turnuvasında her videoda bir maç yapacağım. Onu da söyleyeyim. Cengiz bu arada. Cengiz direkt devamında. Çok güzel falso aldı top. Gole yaklaştı Türkiye. Eren Elmalı.
Hakan Çalhanoğlu. Pas. Bir vuruş kaleci. Ve ilk yarı bitti. Türkiye 0, Gürcistan 0. İlk yarı beraberlikle sonuçlandı. Şimdi oyun planına bir bakalım. Bence şurada Berat'ı çıkaralım. Yerine İrfan Can Kahveci'yi koyalım. Şuradan da dizilişi değiştirelim. Dizilişi değiştirelim. Heh, şöyle olsun. Heh, diziliş öyle olsun bence. Cengiz'in de şuraya alalım. Abdülkadir burada kalsın. Arda'yı şuraya koyalım. Hakan'ı şuraya şöyle koyalım. Arda bir orada kalsın. Tamam. İrfan Can Kahveci değişikliği var ilk yarıda. İkinci yarı için futbolcular, oyuncular sahaya geliyor. İşte Semih Kılıçsoy. <coughs> İkinci yarıya konuk takım Gürcistan başlayacak ve başladı. Türkiye'de Berat çıktı. Milli takımımızda. Yeni İrfan Can girdi. Bir pas. Kaybettiler topu. Şimdi Abdülkadir'le geliyoruz. Abdülkadir. Şuraya pas. Eren. Eren Elmalı. Eren. Yaptı ortayı. Bir kafa ve top ağlarda gol. İkinci yarının ilk atağında top ağlara gönderiyoruz. Hakan Çalhanoğlu atıyor. 50. dakika Türkiye'miz 1-0 önde Gürcistan karşısında. Türkiye 1, Gürcistan 0. İşte Eren'in ortası, kafa vuruşu top ağlarda. Sol bekten taşıdı topu Eren. Yaptı ortayı ve gol attı Hakan. Türkiye'miz 1-0 önde Gürcistan karşısında. Cengiz. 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 Cengiz kaybetti. Hakan. Cengiz. Cengiz kaleci. Korner.
İşte kaybetti Cengiz. Hakan bir kez daha ver Cengiz'e. Cengiz bulmuştu, kaleci kurtarmıştı. İkinci golü bulmak için köşe vuruşu kullanacağız. Hakan Çalhanoğlu. Hakan baktı içeriye. Yaptı ortaya kafa. Kaleci Claire. Claire. Yaptı degajını Claire. Abdülkerim orada. İrfan Can Kahveci kaybetti. Pas. Merih. Çok güzelsin Merih. Arda. Hatalı pas. Ferdi. Bravo Ferdi. Ferdi. Cengiz şimdi. Cengiz'le kontratağa çıkıyoruz. Cengiz. Cengiz. Cengiz son anda. Son anda Claire. 58. dakika ikinci gole yaklaştık kontra ataktan. Semih istemişti, vermedi Cengiz. Soluna çekip vurdu kaleci Claire Conner. Köşe vuruşu kullanacağız. Hakan'la kullanıyoruz köşe vuruşunu. Orta geldi. Kafa vuruşu gelmedi. Ferdi. Pas. Eren Elmalı. Eren Elmalı savunma. Uzaklaştırdılar ne? Eren pas. Semih Kılıçsoy kaleci. Devamında bir vuruş Yanalar. Yanalar ikinci gole bir kez daha yaklaştık. Bir kez daha etkili geldik ama golü bulamadık. Abdülkadir'le gole yaklaştık. Yanalar. Kaleci Claire uzun bir top gönderdi. Merih Demiral kafaya vurdu. Top yine Cengiz'de. Cengiz. Cengiz kaybetti topu. Abdülkerim geldi aldı. Abdülkerim verdi pasını geçmeli. Şimdi pas. Eren Elmalı. Hakan. Semih. Ve Cengiz'le geliyoruz ikinci gol için. Cengiz yaptı ortayı. Kafa vuruşu gelmedi. Kafa vuruşu gelmedi. Pas. Pas daha.
Arda Güler baskı yapıyor, alamadı. Top Gürcistan'da. McNeil. Cengiz Ünder. Pas. Ferdi. Ferdi yaptı ortayı. Abdülkadir vuramadı. Bir vuruş. Top dışarıda. İrfan Can Kahveci top. Yanlış görmediysem evet İrfan Can. Harika bir vurdu top. Harika bir şut çekti topun gelişine ama top dışarıda. Out. Kale vuruşu kullanacak Gürcistan. Bir top. Merih. Pas. Cengiz Ünder'e doğru alamadı Cengiz. Baskı yapıyor Cengiz. İki oyuncu arasından güzel pas. Gürcistan gelebilir. Abdülkerim geldi. Abdülkerim verdi pasını Abdülkadir. Abdülkadir pas. Gürcistan geliyor. Son anda Ferdi. Son anda Ferdi. İrfan Can. Cengiz. Cengiz son anda. Arda. Semih. Arda Güler. Orta içeri kafa vuruşu sonunda. Gürcistan geliyor. Bomboşlar. Son anda müdahale. Son anda müdahale. Kimdi o göremedim. Gürcistan geldi. Son anda müdahale. İşte burada son anda müdahale geldi. Nicholson. Yaptı ortayı, kafa. Top dışarıda. Bu arada A milli takımımızın yani Türkiye'mizin topa sahip olma oranı %56 oranı daha fazla. Gürcistan'ın %43'tü yanlış görmediysem. Yanlış hatırlamıyorsam pardon. Mert Günok. Abdülkerim. Tekrar Mert. Mert uzun bir top.
Şimdi bir orada Gürcistan geliyor. Mert son anda. Sonunda Mert çıkmadan yine Mert. Kaleci Mert gole izin vermedi. Yine bir hata. 90+3 geldi. Gürcistan geliyor. Yaptı ortayı. Son anda Hakan. Son dakikalarda Gürcistan bastırıyor. Son anda. Ve son dakikada bir atak olur mu? Semih Kılıçsoy'un önüne doğru. Semih gidiyor. Karşı karşıya. Semih, top dışarıda, yanalar ve maç bitti. İlk maçta kazanıyoruz. İlk maçta kazanıyoruz. İlk maçta kazanıyoruz. İlk maçta kazanıyoruz. Türkiye 1, Gürcistan 0. Çok güzel oynadık ve kazanmayı başardık. Herkese iyi günler diliyorum.